Merhaba arkadaşlar, sınavınıza az kaldı ve sonunda beklediğiniz video geldi ve gelmeye devam edecek. Siz yeter ki takipte kalın arkadaşlar. Küme kavramı ve küme özelliklerini işleyeceğiz. Şimdi rastgele iki tane küme verildiğinde A ve B kümesi, ikisinin kesişim bölgesi bizim ortak elemanların olduğu yerdir arkadaşlar. Bunu A kesişim B olarak gösteriyoruz. Yani şu N harfine benzeyen işaret kesişim, ortak eleman demektir. Şu şekilde U'ya benzeyen işaret birleşim, toplama demektir. Bu da birleşim. Karıştıranlar için hatırlatmış olduk. A ve B'nin ortak elemanı bu kırmızıyla taradığım yer. Şu kısım A'nın B'den farkı. A fark B bu şekilde de gösterilebilir veya arada eksi olarak da gösterilebilir. A'nın B'den farklı elemanları. Şu kısımsa B fark A. B'nin A'dan farklı elemanları bu şekilde veya B eksi A diye gösterilir. Şimdi A kümesi örneğin bir, iki, üç, dört, beş olsun. B kümesi şöyle yapalım. dört, beş, altı, yedi olsun. Şimdi biz bu elemanları buraya yerleştirelim. Öncelikle ortak eleman A kesişim B. Hem A'da hem B'de olan elemanlar gördüğünüz gibi dört ve beş. Buraya dördü yazdık ve beşi yazdık. Sonra A fark B. A'nın B'den farklı elemanları hangileri arkadaşlar? bir, iki, üç. Buraya bir elemanla, iki elemanla, üç elemanla yazarız. B fark A, B'nin A'dan farklı elemanları altı ve yedi. Buraya da altıyı ve yediyi olarak yazarız. En önemli bilmemiz gereken özelliklerden bir tanesi A birleşim B'nin eleman sayısını bulurken A fark B artı kesişim artı B fark A. Yani bu üç bölgedeki eleman sayısını toplayarak veya elemanları birleştirerek A birleşim B'yi bulabiliriz. Veya A birleşim B eşittir A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı yaptığımızda buradaki kesişimi iki defa kullandığımız için bir tanesini çıkartarak A birleşim B'yi elde edebiliriz. Hangisini isterseniz onu kullanırsınız. üç tane kümemiz olduğunda üçünün çakıştığı yere üçünün kesişim noktası diyoruz arkadaşlar. A kesişim, B kesişim, C. Buradaki şu kısım A kesişim B değil. A kesişim B şu ikisi arkadaşlar. Aldanmayalım. Yani sadece burasını A kesişim B olarak almıyoruz. A kesişim B örneğin şöyle yaptığımız zaman üçünün kesiştiği yerle şu kısımdır arkadaşlar. Dalgınlıkla bazen sadece burayı alıyorsunuz. Hayır. Şu ikisi A kesişim B'dir. Kırmızıyla taradığımız bölge üçünün kesişim noktası. Bunu da formülize edecek olursak S A birleşim B birleşim C demek. A'nın, B'nin, C'nin eleman sayılarını topladık. Sonra az önce yaptığımız gibi A kesişim B'den ikişer tane vardı. Bir tane çıkarttık. A kesişim C'yi de bir tane çıkarttık. B kesişim C'yi de bir tane çıkarttık. Artı diyoruz. Üçünün kesişiminden hiç kalmıyor arkadaşlar. Üçünün kesişiminde buraya ne yapmamız lazım? Eklememiz gerekiyor. Soruları çözerken kümelerde doğru şekil çizmek çok önemli. A alt küme B ise dediğinde iç içe küme çiziyoruz. İçteki küme A, dıştaki küme B. Şu işaret alt küme işareti. Bunu da hemen belirteyim. Alt küme işareti. Şu işaret arkadaşlar şöyle olsa bu kapsar işareti. Kapsar. Yani A alt küme B ile şöyle A alt küme B ile bu denktir. B kapsar A'yı denktir. Genelde alt küme karşınıza çıkıyor. Bu da tabii karşınıza çıkabilir. Kesişim ve birleşimin özelliklerini hatırlayalım. A kesişim B ile B kesişim A birbirine eşittir. Kesişim ve birleşim işlemlerinde kümelerin yerlerini değiştirmek özelliği etkilemez. A kesişim A da A'dır. A küme birleşim A da A'dır. Yani bir kümeyi kendisiyle kesiştirirsek yine A'dır. Kendisiyle birleştirirsek yine kendisidir. A kümesiyle boş kümenin kesişimi boş kümedir arkadaşlar. Bir kümenin boş kümeyle ortak elemanı olamaz. Ama bir kümeyi boş kümeyle birleştirirsek yine kendisini elde etmiş oluruz. Kesişim ve birleşim işlemleri üzerinde dağılma özelliği vardır. Örneğin A kesişim B birleşim C. A kümesini B birleşim C'ye dağıtacağım. A kesişim B. Şu ortadaki işaret şuraya gelir. Bakın şöyle birleşim. Sonra A kesişim C. Aynı şekilde birleşimle kesişimi dağıttığım zaman A birleşim B kesişim A birleşim C olur. Evrensel küme kavramı bütün kümelerin abisi diyebilirsiniz. Bir A kümesi, evrensel kümesi A'nın dışındaki yerlere A'nın değili deriz arkadaşlar. Onu A üzeri çizgi olarak gösteririz. Yani A kümesinin değili A'nın değili olarak gösterilir. Çok nadir bazen böyle de gösterilebilir tabii ki ama genel olarak şu gösterim. A'nın üzerinde çizgi varsa bu A kümesinin dışındaki elemanlar demektir. Bir kümeyle değilini birleştirirsem evrensel kümeyi elde ederim. Tabii bir kümeyle değilinin yani dışındaki elemanların ortak elemanı yoktur. Boş kümedir arkadaşlar. Evrensel kümenin dışı boş küme, boş kümenin değili evrensel kümedir. Bir kümenin değilinin değili kendisidir.
Herhangi bir kümeyle o kümenin değilini toplarsam bize bulunduğu evrensel kümenin eleman sayısını verir. Şu kısımda çok önemli. A fark B demek aynı zamanda B'nin dışıyla A'nın kesiştiği yer demektir. Hemen bunu şöyle çizerek anlatalım size. A kümesi, B kümesi dedim. A, B. Bir de evrensel kümemiz olsun. Şöyle. Şimdi B'nin dış kısımla B'nin dışı şurası. Şöyle B'nin dış kısmı. B'nin dışıyla A'nın kesiştiği yer şurasıdır arkadaşlar. İşte A fark B demek aynı zamanda A kesişim B'nin değili demektir. Aynı şey B fark A için geçerli. B kesişim A'nın değili demektir. B fark A'da. De Morgan kuralları, yani birleşim ve kesişimin değillerini alırken A birleşim B'nin değili, A'nın değili, kesişim B'nin değili. Yani her ikisinin değilini alıyorum. Aradaki işaretin zıttını aldım. Aynı şekilde A kesişim B'nin değili demek yine A'nın değili. Bakın kesişim ne oldu? Ters döndü, birleşim oldu. B'nin değili olarak ortaya çıktı. Birinci sorumuza devam edelim. Aşağıda A, B ve C kümeleri Venn şeması ile gösterilmiştir. Yukarıda gösterilen Venn şemasındaki boyalı bölge öncüller verilmiş kümelerinden hangileri ile ifade edilebilir? Şimdi birinci öncülümüze başlayalım. Adım adım gideceğiz. Önce B fark A'yı tarayalım. Yani B'nin A'dan farklı olduğu yerler şu kısımlardır arkadaşlar. Şöyle taradık. B fark A. Sonra B fark C'yi tarayalım. Onu da mavi renkle tarayalım. B'nin C'den farklı olduğu yerler şu kısımlar. Şöyle taradık. Evet. Şimdi bu kırmızı ile taradığımız ve mavi ile taradığımız yerin kesişimi bu taralı mavi bölgedir arkadaşlar. Birinci öncül doğru. İkinci öncülümüz B fark C fark A diyor. Önce B'nin C'den farklı olduğu yeri tarayalım. Şu taradığımız yer B'nin C'den farklı olduğu bölgedir. Bu bölge içerisinden A'da olan kısmı, şu kısmı atıyoruz arkadaşlar. Bakın şurası A'ya ait. Fark A demek, bunu at demek. Burayı çıkartıp attığımızda geriye mavi bölgemiz kalır. İkinci öncülde doğru. Üçüncü öncül A birleşim B birleşim C'den A birleşim C kesişim B'yi çıkartacakmışız. A birleşim B birleşim C hepsi demektir arkadaşlar. Biz şimdi şurayı bulalım. A birleşim C kesişim B. A ile C'yi taradığımız zaman birleştirdiğimizde şu kırmızı bölge oluşur. Şu şekilde ben bu iki kırmızı bölgeyle B'nin kesişimi şu kısımlar demektir arkadaşlar. Şunlar demektir. Şu bölgeler bizim için şuralar demektir. Onu belirtelim.
Evet. A birleşim B birleşim C tamamından bu kırmızı bölgeleri çıkarttığımız zaman şu üç bölge kalır. Şurası, şurası ve şurası kalır. Üçüncü öncül dolayısıyla yanlıştır arkadaşlar. Sorumuzun cevabı bir iki Bursa. İkinci soru. Aşağıdaki Venn şemasında A, B ve C sepetlerinde bulunan meyveler gösterilmiştir. Buna göre A kesişim B fark C birleşim C fark A birleşim C B diyor. Kümesinde hangi meyveler yer alır? Hemen bunları çizerek gösterelim. Öncelikle A kesişim B fark C. A kesişim B'yi taradık arkadaşlar. Şu kısım A kesişim B. Bunun içerisinden C'yi çıkarttığımızda C'de nar var. C'yi çıkarttığımızda arkadaşlar şunları çıkarttık. Geriye ne kaldı? Şu taradığımız yer kaldı. Devam edelim. C kümesi içerisinden A birleşim B'yi çıkartacağız. Şimdi A birleşim B maviyle tarıyorum. Şunun tamamı demekti. Şu şekilde A birleşim B tamamı. Ben C kümesi içerisinde A birleşim B'ye ait elemanları attığımda geriye elma kaldı arkadaşlar. Şu kısım elma. Şu kısım az önce erik olarak bulmuştuk zaten. Erik. Birleşim demek, toplama demek. Demek ki hangi meyveler yer alırmış? Erik ve elma. Sorumuzun cevabı C şıkkı. Üçüncü soru. A B C kümeleriyle ilgili A kesişim B alt küme C, C alt küme A, sonra S A kesiş E, A fark B, A kesişim B'ye eşitmiş. O da B fark C'nin elemanına eşitmiş. İşte B'ye altı vermiş. Birleşim kümesinin eleman sayısı kaçtır diyor. Küme sorularını çözerken doğru şekil çizmek gerekiyor. Şuradaki bilgiye göre ben şekli çizeceğim. Eğer bu bilgiyi vermeseydi rastgele üç tane küme böyle çizerdim. Ama burada bir bilgi vermiş. A kesişim B, C'nin alt kümesi, C de A'nın alt kümesi. Hemen A ve B hakkında bilgi olmadığı için A ve B'yi rastgele çiziyorum. Burası A olsun, böyle B. A kümesi, B kümesi. Şimdi A kesişim B şu ortadaki yerde C'nin alt kümesi olacak. C de aynı zamanda A'nın alt kümesi olacak. Yani ben C kümesini şöyle çizmeliyim arkadaşlar o zaman. Şöyle kesişimi kapsayacak şekilde şöyle devam ediyorum. İşte bu bizim C kümemiz olacak. A fark B'nin eleman sayısı kesişim A kesişim B'nin eleman sayısına eşitmiş. O da B fark C'nin eleman sayısına eşitmiş arkadaşlar. Şimdi A fark B'nin eleman sayısı kesişim. Ben bunu X diyorum. A kesişim B X oldu. O halde B fark C de nedir arkadaşlar? X'tir. Şurası B fark C.
A fark B de şu iki yer. Bu da X olacak. Bize B'nin eleman sayısı altı verilmiş. Şöyle A ve B diyeyim buna. Şu A artı B de eşittir X olacak. B'nin eleman sayısı altı. E, B'nin eleman sayısı gördüğümüz gibi X, X daha iki X. Bu altıya eşitse X değerini üç olarak buluruz. A birleşim B birleşim C diyor. A birleşim B birleşim C'nin eleman sayısı üç x değil mi? A artı B zaten X'ti. bir x de burada var, bir x de burada var. Bu da üç x arkadaşlar. X'i üç bulmuştuk. üç çarpı üç dokuz. Sorumuzun cevabı Bursa şıkkı. Dördüncü ve son sorumuz. N pozitif bir tam sayı olmak üzere elemanları birden n'ye kadar tam sayılar olan kümeler A N olarak gösteriliyor. Burayı anlayalım önce. A N'den kasıt şudur arkadaşlar. A N kümesi eşittir birden n'ye kadar bir, iki, üç, dört nokta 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 n'e kadar gidiyor demekmiş. S A A A B kümesinin farkı beşmiş arkadaşlar. Burada şu anlam çıkıyor. Şu küme şu kümeden büyük. Yani bizim A A kümesi de bir, iki, üç nereye kadar gidiyor? A'ya kadar gidiyor. A B kümesi de şu şekilde yaptığımız zaman bir, iki, üç nokta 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 B'ye gidiyor. E fark beş olduğuna göre A'nın değeri B'nin değerinden büyüktür. O halde buradan A eksi B eşittir beştir. Benzer şekilde A iki B fark A A yedi ise arkadaşlar iki B değeri A değerinden büyüktür. iki B eksi A eşittir yedi. Taraf tarafa topladığımız zaman A'lar birbirini götürdü. Buradan B eşittir on iki. B on iki ise yerine yazdım hemen. A eksi on iki eşittir beş. A'yı buradan on yedi olarak buldum. O halde bize sorulan A iki A fark A B, yani bizden iki A eksi B değeri soruluyor. A'yı on yedi bulmuştuk. iki çarpı on yedi otuz dört eksi B on iki idi. Sorumuzun cevabı yirmi iki Edirne şıkkı oldu. Evet dostlar, kümeleri kısa bir şekilde özetledim size. Kümelerden her yıl mutlaka bir soru geliyor. Bu yüzden videoyu tekrar tekrar izleyip iyice analiz edin arkadaşlar. Takipte kalalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.